Mahmut Övür. Kılıçdaroğlu hangi partiye para desteği sözü verdi? Ortada seçim yok ama büyük küçük bütün partilerde sanki seçim varmış gibi müthiş bir hareketlilik yaşanıyor. Bunun bir nedeni yeni sistemin %50+1'i zorunlu kılmasıysa diğer nedeni de AK Parti'nin 19 yıldır iktidarda olmasına rağmen hala toplumun en çok güvendiği, umut veren ve siyaset gündemini elinde tutan parti olmasıdır. Bu da doğal olarak büyük küçük bütün partileri etkiliyor. Hatta yeni yeni partilerin kurulmasının önünü açıyor. Bu da siyasette yeni kırılmaları hızlandırıyor. Bu açıdan en kritik süreci ana muhalefet partisi CHP yaşıyor. CHP AK Parti karşısında İYİ Parti ile HDP'yi yan yana, Saadet Partisi ile Demokrat Parti gibi küçük partileri de kapsama alanında tutmaya çalışırken kendi içindeki ayrılıkları durduramıyor. Mustafa Sarıgül ve Muharrem İnce yeni partilerle CHP'den ayrılıp giderken istifalar da devam ediyor. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ise bu gidişi durdurmak için aylardır her yolu mübah gören bir çaba içinde. Önce İnce'nin gidişini itibarsızlaştırmak için saraya giden CHP'li yalanıyla siyaseti dalgalandırdı. Sonra yeni kurulacak partiler saraydan para alıyor gibi kanıtlanmayan bir iddiayı ortaya attı. Anavatanın durumu. Peki bu iddiaların tersi söz konusu olabilir mi? Yani CHP ittifak yaptı, yanına almak istediği küçük partilere parasal destek verdi mi? Bu soruya CHP ve ilgili partilerin ne cevap vereceğini doğrusu merak ediyorum ama önce yakın geçmişte yaşanan bir olay hatırlatalım. Şu sıralarda küçük partiler ben de varım beni de görün diyebilmek için canhıraş çalışıyor. Onlardan biri de rahmetli Turgut Özal'ın kurduğu Anavatan Partisi. Bir zamanlar Türkiye'nin kaderini değiştiren o parti şimdi ayakta kalma ve o çizgiyi yaşatma mücadelesi veriyor. Son 10 yılını bazen CHP'ye yakın durarak bazen de AK Parti'ye destek vererek geçirdi. Bu süreçteki en kritik tercihini ise Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile ilgili 16 Nisan 2017'deki referandum öncesi yaşadı. O referandumda Özal'ın partisi Anavatan hayır bloğunda yer aldı. TÜSİAD'dan CHP'ye destek. Hafta sonu Anavatan Partisi Genel Başkanı İbrahim Çelebi ile partinin İstanbul İl Başkanlığı'nda buluşunca hem dünü hem de bugünü konuştuk. Kısa sohbette Başkan Erdoğan'ın yeni anayasa önerisine sıcak baktığını, Türkiye'nin sivil yeni bir anayasaya ihtiyacı olduğunu söyleyen Çelebi, son dönemde bir kez daha CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla buluştuğunu anlatırken sözü 2017 referandumuna getirerek o süreçte yaşadığı ilginç bir olayı anlattı.
O tarihte referanduma hayır dediğimiz için Kemal Bey'le de bir araya geldik. Parti olarak mali gücümüzün yetersiz olduğunu, illeri dolaşmamız için bize destek olmalarını istedik. O da bir hesap çıkartın, ne gerekirse yardımcı oluruz dedi. Hatta TÜSİAD'ın da yardım ettiğini söyledi. Ben de bir hesap yaptırdım ve 450 bin liraya ihtiyacımız olduğunu söyledim. Bunu az bularak biz partimiz için 12 milyon lira ayırdık, sizin için de gereken neyse arkadaşlar yapsın diye talimat verdi. Ve beni yetkili arkadaşlarına gönderdi. Ancak o yetkili arkadaşlarıyla birkaç kez görüşmemize rağmen o parayı alamadık. Başta Muharrem İnce olmak üzere CHP'den ayrılanları saraya giden ya da saraydan para alanlar olarak suçlayan Kılıçdaroğlu'na son soru. Siz küçük partilere, TÜSİAD'da CHP'ye mali destekte bulundu mu? Mahmut Övür. Mehmet Acet. Kılıçdaroğlu'nun aymazlığı Türkiye'nin aşı tedarik programını nasıl tehlikeye sokuyor? İcrai bir pozisyonu olmayan, aşı tedariki ile ilgili herhangi bir görev ya da sorumluluğu olmayan birinin nasıl bir aymazlığı olabilir diye sorulabilir. Anlatayım, herkes kendi karar versin. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, meclisteki grup toplantısında Çin'den gelen aşılarla ilgili Sağlık Bakanlığı'na suçlamalarda bulunmuş, 1 milyon dozdan oluşan ilk parti aşılar ücretsiz olmasına rağmen aracı kuruluşa 12 milyon dolar ödeme yapıldığını iddia etmişti. CHP liderine cevap veren Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise aşı savaşının olduğu bir dünyada üretici firma aşıyı bedava bağışlar mı, bunun akılla izahı var mı? Hiçbir şekilde aracı firmaya zerre kadar bir kuruş ilave verilmemiştir diyerek hem bu suçlamalara tepki gösterdi hem de iddiaları yalanladı. Buna rağmen Kılıçdaroğlu ortada bir yolsuzluk, usulsüzlük ya da benzeri bir şey varmış havasıyla bol efektli bir video hazırlatarak suçlamalarını gündemde tutmaya devam etti. Konuyu araştırıp gerçek bilgilere ulaşınca çamur at izi kalsın anlayışıyla yapılan siyasetin ne büyük bir kötülük olduğunu bir kere daha anlamış oldum. Ama bu defa mesele salt iktidar muhalefet ilişkilerini değil, bu ülkede yaşayan her bir ferdin sağlığını çok yakından ilgilendiriyor. O halde anlatmaya başlayalım. Komisyon yok, ödemelerin tamamı aşı üreten firmaya yapıldı. Çin'deki Sinovac firması ile aşı sözleşmesi Kasım ayında yapılmasına rağmen görüşmeler daha erken vakitte Eylül aylarında başlıyor. O dönemde aşının sonuçları ve etkinliği net olarak bilinmediği için Sağlık Bakanlığı tarafından Çinli firmaya şöyle bir şart koşuluyor. Eğer bu aşıda bir sorun olursa, faz 3 sonuçları olumlu olmazsa ben bu aşının parasını ödemem. Sinovac firması bu şartı kabul etti ve sözleşmeye bu anlama gelen bir madde kondu. Bununla da yetinilmedi, Çin tarafından bir teminat istendi ve o 1 milyon doz aşı teminat olarak Türkiye'ye getirildi.
Geçenlerde Bakan Koca'nın kameralara gösterdiği belgede de zaten Çin firması bunu anlatıyor. Önden teminat istediğiniz için bunu böyle yaptık diyorlar. Bu birincisi. İkincisi, Kılıçdaroğlu'nun distribütör dediği firma Türkiye'nin ya da Sağlık Bakanlığı'nın değil, Sinovac firmasının 7 yıldır birlikte çalıştığı bir firma. Ancak süreci yöneten Sağlık Bakanlığı bu firmayı muhatap alarak hareket etmedi. Çin'den gelecek aşılarla ilgili bütün görüşmeler, fiyat belirleme dahil bütün işlemler Sinovac firmasıyla doğrudan yapıldı. Aracı firma nedir? Kılıçdaroğlu'nun suçlama konusu yapma şekli üzerinden düşünecekseniz eğer, aldığınız aşı karşılığında komisyon ödediğiniz bir firma oluyor bu. Ama Türkiye açısından, Sağlık Bakanlığı açısından böyle bir durum söz konusu değil. Aşının fiyatı Sinovac'la yapılan görüşmelerde belirlenmiş, onlara muhatap sizsiniz denmiş. İlgili distribütör firma için Sinovac'ın muhatap olduğu, kendi ticari ilişkilerini kendi aralarında belirledikleri bir firma olarak söz edilebilir. Aşı fiyatının açıklanmasını Çinliler istemiyor. Peki ama neden? Meselenin üçüncü boyutu ise bu ülkede aşı olmak için sırada bekleyen her bir ferdi çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun dayanaktan yoksun suçlamaları Türkiye'nin aşı tedarikinin devamını tehlikeye sokacak bir nitelik arz ediyor. Şöyle ki, yine yaptığım araştırmalardan sonra öğrendiğime göre Türkiye Sinovac aşısını en ucuza alan ülke durumunda. Erken vakitte aşı için harekete geçilmesi bunun temel nedenlerinden biri. Böyle bir bilgi ortaya çıkınca aynı aşıyı kullanan Endonezya ve Brezilya'dan Sağlık Bakanlığı'na telefonlar gelmiş. Bu aşıyı kaç paraya alıyorsunuz diye sormuşlar. Ancak hem Sinovac firması hem de Çinli yetkililer Türkiye'nin aldığı fiyatın bu ülkelerle paylaşılmasını istememiş. Niye? Çünkü Türkiye en ucuz aşıyı aldığı için diğer ülkelerde kendilerine aynı fiyattan satış yapılması için baskı yapacaklardı. O nedenle Çin makamları hem aşının fiyatını hem de Türkiye'ye ne kadar aşı geldiğinin açıklanmamasını istediler. Şimdi ne olmuş oluyor? Kılıçdaroğlu'nun bu tutumu nedeniyle sürecin bu incelikleri riske girmiş oluyor. Bu bana ait bir görüş değil. Sağlık Bakanlığı'nda bu süreçlerin yönetiminde görevler üstlenen üst düzey bir isim tarafından dillendirilen bir görüş bu. Arkası boş bir iddianın gündeme getirilmesiyle aşı tedarikini zora sokabilecek, gayet sağlıklı şekilde işleyen bu süreci sıkıntıya sokabilecek bir risk ortaya çıkıyor. İcrai sorumluluğu olmasa da bu aymazlığı Kılıçdaroğlu'nu sorumlu hale getirmiyor mu? Peki ya bilerek böyle yapıyorsa? Türkiye'nin aşı programını kasıtlı olarak baltalamak istiyorsa? O kadar da değil diyebiliyor musunuz? Mehmet Acet.